Nihayet büyük sırrı ortaya çıkarır. Artık herkes Bünyamin'in Samet'in oğlu olduğunu öğrenir. Bünyamin duydukları karşısında fenalaşırken Samet'in tek derdi onun dönörlük ihtimalini kaybetmemektir. Bir yandan babasının hastalığı, bir yandan da ortaya çıkan yeni gerçekle birlikte Cihan yeniden ailevi sorunları çözmeye çalışır. Melek onun haline üzülür. Karşılıklı olarak duygularını saklamak artık onlar için imkansız olacaktır. Sevilay, Cihan ile boşandığı için artık özgürdür. Nuh, ona evlenme teklifi etmeyi planlar. İkisi de birlikte mutlu olmak isterler ama karşılarına yeni sorunlar çıkacaktır. Sumru'nun eline Samet'e hesap sorma fırsatı geçer. Sumru, bunca yıldır gerçekleri görmediğine şaşırsa da artık kendi ayakları üzerinde durup çocuklarının yanında olacaktır.